Ananı sikeyim. Abi dökmezsem olmaz zaten. Gözünüz kaldı değil mi? Gece gece. Son yemeğimi 9 saat önce yemişim. Allah sizi kahretmesin. Puh, gözü kalanın gözünde dursun ipneler. Ne olur diye şeydim yani. Social eating yapın yayını. Şu an social eating arkadaşlar. Oyun oynamak zorunda değilim.
Oh yeah.
Al Melkar al.
Oh yeah.
Sanırım erkek olma videosunu izlemişsiniz beyefendi.
Oh yeah.
Tam dizi izleyecektim, yayını gördüm. Neyse, Heisenberg Reis bekler, iyi yayınlar. Kolay gelsin abi. Heisenberg Reis de önemli şimdi.
Oh yeah.
Eyvallah lan Seyra. Sarıyen. Bak sakalımda kalmış. Oh. Social eating bu ya.
Oh yeah.
Hatta bir dakika.
Warcraft 4 çıkarma alam.
Aa. Bitti. Eğer sizi iyi hissettirecekse çok kötü bir pizzaydı.
Oh yeah.
Ama açtım yani. Evet.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves.